Herkese merhaba. Elimizdeki kaynakları yine birlikte enine boyuna ele alacağımız yeni bir sohbetimize hoş geldiniz. Önümüzde Aleksey Tolstoy'un 1920'lerde yazdığı çok özel bir eser var, Aelita. Sovyet bilim kurgusunun gerçekten ilk ve çarpıcı örneklerinden biri.
Evet, oldukça zengin bir kaynak seti bu. Yani bu metinler bizi alıyor devrim sonrası Rusya'dan tam Mars'a, kızıl gezegene götürüyor.
Aynen.
Orada da bizi eski hani çöküşün eşiğinde bir uygarlık, hiç beklenmedik bir aşk öyküsü ve tabii kaçınılmaz bir çatışma bekliyor. Tolstoy'un hayal gücü gerçekten etkileyici.
Kesinlikle. Bu sohbetimizdeki amacımız da tam olarak bu aslında. Yani bu metinlerde saklı olan o vurucu fikirleri, dönemin bilimsel öngörülerini ya da belki hayallerini diyelim, toplumsal yansımaları ve tabii ki hikayenin kalbindeki o insani dramı birlikte keşfetmek.
Hı hı.
Sadece olayları takip etmek değil de Tolstoy Mars'ı nasıl canlandırmış, Marslılar nasıl, karakterlerin iç dünyaları nasıl, bu fantastik yolculuk aslında ne ifade ediyor, onu anlamaya çalışacağız.
Çok iyi.
Hazırsanız hadi başlayalım o zaman. Hikayenin başlangıcı bile dediğin gibi başlı başına çok ilginç. Savaşın ve devrimin o yıkıcı izlerini taşıyan Petersburg. Yıkık dökük bir duvara asılmış o tuhaf ilan. Mars'a uçuş için gönüllü aranıyor.
Evet.
Ya bu tek ilan bile o dönemin havasını, o umutsuzlukla karışık, nasıl desem çılgınlığı hissettiriyor, değil mi?
Metinlerde Amerikalı gazeteci Skills'ın şaşkınlığı da var mesela.
Tabii tabii. O günlerin Petersburg manzarası. Boş sokaklar, terk edilmiş binalar, insanların gözlerindeki o acayip parıltı, çok canlı çizilmiş gerçekten.
Kesinlikle o ilan adeta bir sembol gibi. Ve hemen ardından mühendis Los karakteriyle tanışıyoruz. Metinlerde çok detaylı anlatılıyor. Kendi atölyesinde büyük bir gizlilik içinde roket prensibiyle çalışan bir uzay aracı inşa ediyor.
Evet.
Ama Los'u bu cüretkar projeye iten tek şey bilimsel tutku değil. Daha derinlerde kişisel bir trajedi var. Çok sevdiği karısı Katya'nın ölümü. Yani Mars'a gitmek onun için bu dayanılmaz kederden bir kaçış yolu aslında. Tolstoy, Los'un o uykusuz gecelerini, Katya ile ilgili anılarını, projenin bu acıdan bir nevi sığınak olduğunu çok ustaca işlemiş.
Anlıyorum. Çok dramatik bir başlangıç. Ve bu melankolik mühendise hiç beklenmedik bir yoldaş katılıyor, Gusev. Tam bir zıt karakter.
Aynen öyle.
Eski bir asker, metinlerde kendi ağzından anlatıyor ya hani, iç savaşın her cephesinde bulunmuş, anarşist Mahno'nun çetesinden Budyonne'nin Kızıl Süvari ordusuna kadar maceralara atılmış ama artık dünyadan, devrim sonrası düzenden sıkılmış biri.
Evet, bıkkınlık var.
Onda daha çok macera arayışı, belki yeni bir dünyada zengin olma arzusu ağır basıyor gibi.
Los'un içe dönük, kederli haliyle Gusev'in dışa dönük, pragmatik, hatta bazen kaba saba tavrı müthiş bir dinamik yaratıyor.
Kesinlikle. Bu ikili yola çıkmadan önce Los'un teknolojisine de bir değinmek lazım belki. Tolstoy'un hayal gücü burada da devreye giriyor. Ultralidit diye bir şeyden bahsediyor.
Ultralidit. O neymiş?
Kül gibi ince ama inanılmaz güçlü bir toz yakıt, metinler öyle anlatıyor. Patlama gücünün dar bir alana odaklandığını belirtiyor Los. Yolculuğun kendi saatleriyle 9-10 saat süreceğini tahmin ediyor. Ama işin içine şeyi de katıyor, uzay boşluğundaki hızlanma ve zamanın göreceliği gibi faktörleri.
Vay canına, 1920'ler için bu.
Evet, gerçekten ileri bir düşünce. Hatta aşırı hızın tehlikelerini bile sıralıyor. Damarların patlaması riski, Mars atmosferine girerken aracın sürtünmeden dolayı buharlaşması ihtimali.
Oo, bayağı düşünmüş.
Tabii, aracın kendisi de detaylı tasvir edilmiş, yumurta şeklinde, iniş için paraşüt benzeri bir fren sistemi, daralan bir boğaz kısmı, darbelere karşı çift katlı çelik spiral tamponlar falan, bayağı detay var.
Fırlatma anı da çok çarpıcıydı. Los'un o Amerikalı gazeteci Skiles'a yaptığı itiraf. Çok dokunaklıydı bence. Ben bir korkağım, korkunç bir umutsuzluğun önüne katıp kovaladığı bir kaçak.
Evet, o an çok vurucu.
Bu sözler, yolculuğun aslında kahramanca bir keşiften çok, kişisel bir firar olduğunu çok net ortaya koyuyor. Bir de o sırada fırlatmayı izleyen kalabalığın arasındaki söylentiler ilginçti.
Ne diyorlardı?
İşte kimisi bunun bir propaganda gösterisi olduğunu, kimisi Mars'a basma kumaş götürüldüğünü fısıldıyor falan. Yani dönemin beklentileri ve kafa karışıklığı da hissediliyor.
Çok iyi yakalamış o atmosferi ve yolculuk sırasında o zamanın göreceliği meselesi daha da somutlaşıyor. Alıntılarda Los bu durumu Gusev'e anlatmaya çalışıyor ya hani.
Evet, o kısım biraz karışıktı sanki.
Biraz öyle. Kendi saatlerine göre yaklaşık 19 saat süren yolculuğun dünyadaki bir gözlemci için neredeyse 23-24 gün anlamına geldiğini hesaplıyor. Işık hızına yakın hızlarda zamanın farklı akması fikri. Einstein'ın teorilerinin yeni yeni popülerleştiği bir dönem için hakikaten dikkate değer.
Nasıl açıklıyor tam olarak?
Şöyle bir şey diyor. Aracımızın hızı normal hızımızın 500 bin katına çıkınca benim saniyede bir atan kalbim Petersburg'daki saate göre saniyede 500 bin kez atmış gibi olacak. Yani bayağı karmaşık anlatıyor.
Gusev ne diyor peki?
Gusev'in tepkisi çok doğal tabii. Kafası karışıyor, inanmakta güçlük çekiyor, ne diyorsun sen yoldaş falan diyor. Haklı yani.
Haklı tabii.
Bu inanılmaz yolculuğun ardından nihayet Mars'a iniyorlar. Peki kızıl gezegen onları nasıl karşılıyor? Metinlerdeki ilk izlenimler ne yönde? Sanki başka bir dünyaya değil de böyle unutulmuş bir rüyaya inmişler.
Gerçekten de öyle bir atmosfer var. İndikleri yer turuncu, böyle kolayca ufalanan kumlu bir arazi ama bitki örtüsü çok acayip, devasa kaktüsler.
Kaktüs mü? Mars'ta?
Evet, dev kaktüsler. Hatta bu kaktüslerden bazıları dokununca canlanıp saldırganlaşıyor falan. Gusev birini tekmeliyor hatta.
Ciddi misin? Vay be.
Etrafta kertenkeleler, dev örümcekler geziniyor ama en önemlisi kısa süre sonra terk edilmiş, harabeye dönmüş bir şehir keşfediyorlar. İşte bu yıkıntılar arasında Los çok önemli ipuçları buluyor.
Ne tipi ipuçları bunlar? Sadece eski taş yığınları değil herhalde.
Değil tabii ki. Los bir kütüphane keşfediyor, İçindeki kitaplar yeşilimsi kağıtlara basılmış ve harfleri bizim bildiğimiz alfabelere benzemiyor, daha çok böyle geometrik şekiller gibi.
İlginç.
Ayrıca metal silindirler içinde eski fonograf kayıtlarına benzer ses kayıtları buluyor. Ama en çarpıcı bulgu ne biliyor musun? Los'un daha önce dünyada Afrika'daki Nijer kıyılarında bulunanlarla aynı olduğunu düşündüğü altın bir maske.
Maske mi? Nijer'dekilerle aynı.
Aynen. Maskenin yüzü insansı ama gagayı andıran sivri bir burnu var ve alnının ortasında iki kaşının arasında böyle Yusufçuk gözüne benzeyen peteksi bir kabartma, adeta üçüncü bir göz imgesi.
Bu çok ilginç. Atlantis bağlantısı mı kuruluyor burada?
Kesinlikle. Bu, Tolstoy'un hikayeye ustaca yerleştirdiği kayıp kıta Atlantis efsanesiyle Mars arasında olası bir bağlantıya dair ilk güçlü işaret.
Çok gizemli bir başlangıç Mars macerası için. Peki yalnız olmadıklarını ne zaman anlıyorlar? İlk temas nasıl kuruluyor?
Çok geçmeden kanatları olan, gemiyi andıran uçan bir araçla bir Marslı geliyor. Metinler hem aracı hem de içindeki Marslı'yı bayağı ayrıntılı betimliyor.
Nasıl görünüyorlar Marslılar?
Genel hatlarıyla insanlara benziyorlar ama belirgin farkları var. Çoğunun teni yanık kırmızısı renginde ama mavi tenliler de varmış. Burunları sivri, bazılarının kel kafasında morumsu çıkıntılar falan bulunuyor.
İletişim nasıl başlıyor?
İlk başta çok temel düzeyde işaret diliyle Los ve Gusev, Marslı'nın gösterdiği nesnelerle söylediği kelimeleri eşleştirmeye çalışıyor. Güneş için Soatsra, Mars toprağı için Tuma, kendileri gibi varlıklar için Şoho. Böyle kelimeler öğreniyorlar.
Anladım.
Marslı'nın Los'un alnına parmağıyla dokunarak yaptığı bir selamlama var. O Gusev'i biraz şaşırtıyor, hatta güldürüyor.
Bu ilk temasın ardından Marslılar tarafından başkent Soatsera'ya götürülüyorlar. Burada artık Mars uygarlığının daha geniş bir panoramasını görüyoruz sanırım. Nasıl bir yer Soatsera? Teknoloji mi hakim yoksa çöküş mü?
İşte ikisi bir arada aslında. Metinler Suatsela'yı mavimsi hatları, düz damlı evleri, yeşilliklerle kaplı kafes duvarları, gölleri, saydam kuleleriyle falan tasvir ediyor. Kanallar, uçan araçlar gibi ileri teknoloji unsurları göze çarpıyor.
Ama
Kaldıkları konuk evinde tanıştığı İho, ki ona sevimli bir şekilde İhoşka diyor.
İhoşka, evet.
Evet, o mavi tenli, neşeli ama biraz saf görünen kız sayesinde toplumun alt katmanlarını görmeye başlıyor. Sınıf ayrımını, fabrikalarda çalışan bezgin işçileri, zenginlerin anlamsız eğlencelerini ve yüzeyin altında kaynayan gizli bir hoşnutsuzluğu, bir yeraltı muhalefetinin varlığını seziyor.
Ve tabii ki Aelita ile tanışma anı. Bu hikayenin hem duygusal hem de dramatik merkezi galiba. Kim bu Aelita? Metinler onu nasıl anlatıyor?
Aelita, Mars'ı yöneten yüksek kurulun başkanı olan Tuskub'un kızı. Kaynaklar onu büyüleyici, güzel ama aynı zamanda derin bir hüzün taşıyan gizemli bir figür olarak çiziyor. Genellikle mavi bir pelen ve sivri uçlu bir başlık giyiyor.
Lavzos ile nasıl bir ilişkileri oluyor?
Karşılaştıkları andan itibaren aralarında tarifi zor, derin ve özel bir bağ oluşuyor. Aelita Los'un ve Gusev'e Mars dilini öğretirken ilginç bir teknoloji kullanıyor. Avcunda tuttuğu Taltsetlil adını verdiği küremsi bir cihaz.
Taltsettil. Ne işe yarıyor o?
Bu cihazla Los'un zihnindeki anıları, Petersburg'daki Neva Nehri'ni, St. Isaac Katedrali'ni, hatta kendi atölyesini ve arkadaşlarını görebiliyor. Bu sadece dil öğretmek değil, derin bir zihinsel ve duygusal köprü kuruyor aralarında.
Vay canına, zihin okuma gibi bir şey mi bu? Çok ilginç. Peki, Aelita'nın anlattığı Mars tarihi. Bu kısımlar sadece fantastik bir macera değil, sanki felsefi bir derinlik de katıyor hikayeye. Ne öğreniyoruz Mars'ın geçmişi hakkında?
Kesinlikle katıyor. Aelita'nın anlatıları çok katmanlı ve düşündürücü. Mars'ın kadim tarihini şöyle özetleyebiliriz. Gezegende ilk başta Aullar adı verilen turuncu tenli daha ilkel kabileler yaşıyormuş.
Aullar.
Evet. Sonra göklerden Magadzit yani göklerin oğulları gelmiş. Aelita bunların dünyadan Efsanevi Atlantis kıtasındaki 100 Altın Kapı şehrinden geldiklerini ima ediyor.
Yine Atlantis.
Aynen. Magazitler beraberinde ileri teknolojiyi, uçan gemiler, güçlü silahlar getirmiş ama aynı zamanda çatışma ve yıkımı da getirmiş. Ağollar arasında barışçıl bir öğreti, şerre karşı gölge ol, yayan bir çoban figürü, belki bir peygamber çıkmış ama sonunda Magazit egemen olmuş.
Ama sonra ne olmuş?
İşte zamanla bu Atlantis kökenli Mars uygarlığı da kendi içinde yozlaşmış, durağanlaşmış ve şimdi Los ile Gusev geldiğinde tam çöküşün eşiğinde bulunuyor. Aelita, Atlantis'in kendi yıkılış öyküsünü de anlatıyor. Kibir, iç savaşlar, bilginin yanlış yorumlanması ve sonunda doğal felaketlerle gelen son.
Yani Mars'ın kaderiyle bir paralellik mi kuruyor?
Ürkütücü bir paralellik kuruyor, evet. Mars'ın mevcut durumuyla ve gelecekteki olası kaderiyle ilgili bir uyarı gibi sanki.
Bu tarihi ve felsefi arka planı öğrenirken Gusev de boş durmuyor anlaşılan. Onun o pragmatik doğası onu daha çok güncel olaylara itiyor galiba. Ihoşka sayesinde tanık olduğu yüksek kurul toplantısı tansiyonu iyice yükseltiyor sanırım.
Aynen öyle. Gusev, İhoşka'nın odasındaki bir tür ekrana benzeyen kontrol paneliyle oynarken şans eseri yüksek kurulun gizli toplantısına bağlanıyor ve duydukları dehşet verici.
Ne duyuyor?
Yönetici Tuskup, artan hoşnutsuzluğu ve isyan belirtilerini bastırmak için akıl almaz bir çözüm öneriyor. Başkent Suat Seray'ı tamamen yok etmek.
Ne? Başkentimi yok etmek.
Evet, bu öneriye karşı çıkan tek kişi mühendis Gor oluyor. Gor, dünyadan gelen Los ve Gusev'i bir umut ışığı olarak görüyor ve Tuskub'u kendi iktidarını korumak için onları ve halkı ölüme göndermek istemekle suçluyor.
İşte bu olayı tetikliyor herhalde.
Tabii bu konuşma zaten için için yanan isyan ateşini körüklüyor. Gusev bu duruma kayıtsız kalamıyor, silah deposunu basıp hoşnutsuz Marslıları silahlandırıyor ve bir anda kendini bu devrimin lideri, onlar için yeni bir Magatzit, bir kurtarıcı figür olarak buluveriyor.
Vay be, Gusev devrim lideri oluyor. İşte tam bu kaosun, devrimin ortasında Los ve Aelita'nın ilişkisi de farklı bir boyuta taşınıyor. Tüm bu yıkımın içinde bir aşk filizleniyor. Nasıl gelişiyor bu imkansız aşk?
Los hani dünyada ardında bıraktığı kederden kaçarken aradığı teselliyi ve belki de yeni bir yaşam anlamını Aelita'nın aşkında buluyor. Metinler onların göl kenarındaki gizli buluşmalarını, Los'un Aelita'ya duyduğu o yoğun tutkuyu ve Aelita'nın da ona karşı hissettiği korkuyla karışık ama karşı konulmaz çekimi çok güzel anlatıyor.
Ama bu aşk yasak değil mi?
Hem de nasıl? Yasak ve ölümcül derecede tehlikeli.
Aelita, kadim bir geleneğe göre eski bir kraliçe olan Magra'ya adanmış bir bakire. Bu adağa ihanet etmenin cezası ise korkunç. Labirentteki dipsiz bir kuyuya atılmak.
Oo, çok ağır.
Aelita bu durumu Los'u açıklıyor. "Ben aşka karşı koyamadım göklerin oğlu" diyor. Ancak Tuzkup bu ilişkiyi öğreniyor. Belki Aelita'nın babasıyla yaptığı o gergin ekran konuşması sonrası öğreniyor ve işler hızla kötüleşiyor.
Ne yapıyor Tuskup?
Tuskup, Los'u öldürmeleri için muhafızlarını gönderiyor, Aelita ise yakalatıp bilinmeyen bir yere götürüyor.
Eyvah. Tam bir trajediye dönüşüyor durum. Gusev bu noktada yine kilit bir rol oynuyor sanırım. Hem yoldaşını hem de belki bu aşk hikayesini kurtarmak için mi?
Gusev, isyanın başarısızlığa uğradığını ve Tuskup'un sarayına döndüğünde çatışma izleri ve ölü bedenlerle karşılaşıyor. Los'u bir odada ağır yaralı, kanlar içinde buluyor.
Aelita nerede?
Aelita'dan geriye sadece kişisel eşyaları kalmış, İhoşka gözyaşları içinde onları topluyor. Aelita'nın akıbeti meçhul. Büyük olasılıkla Tuskup tarafından hapsedilmiş ya da daha kötüsü. İsyan bastırılmış, umut tükenmiş.
Çok kötü.
Gusev, başka çare olmadığını anlayıp yaralı yoldaşını kurtarmaya odaklanıyor. Onu alıp daha önce hazırladığı Marslılara ait küçük iki kanatlı uçan bir kayığa taşıyor ve kaçıyorlar. Tek hedefleri var, ilk indikleri yere, o kaktüs tarlasına dönüp kendi uzay gemilerine ulaşmak.
Kaçışları da başlı başına bir macera filmi gibi olmalı. Metinler bu kısmı nasıl aktarıyor?
Oldukça heyecanlı ve dramatik. Peşlerine Tuskup'un gönderdiği büyük bir savaş gemisi takılıyor. Gusev, kısıtlı imkanlarıyla bu gemiyle havada mücadele ediyor ve bir şekilde onu atlatmayı başarıyor gibi görünüyor.
Ama
Ama bu sırada kendi küçük kayıklarının da yakıtı tükeniyor ve kendilerini Kızıl Mars çölünün ortasında buluyorlar. İşte burada Gusev'in karakteri bir kez daha öne çıkıyor. Metinler onun yorgunluğunu, çaresizliğini ama aynı zamanda Los'a olan o sarsılmaz bağlılığını çok etkileyici bir dille anlatıyor.
Ne yapıyor Gusev?
Baygın haldeki Los'u omzuna alıyor ve iki ayın soluk ışığı altında uçsuz bucaksız çölde sırtında taşıyarak ilerliyor. Tam zamanında gemilerine ulaşıyorlar çünkü Marslı askerler gemiyi çekiçlerle parçalamak üzereler.
Son anda yetişiyorlar yani.
Aynen. Gusev elindeki basit bir sopayla son bir mücadele verip onları püskürtüyor, yaralı Los'u gemiye taşıyor ve nihayet Mars'tan havalanmayı başarıyorlar.
İnanılmaz bir kaçış gerçekten.
Dönüş yolculuğu da sakin geçmiyor tabii. Metinlerde bir kuyruklu yıldızın tehlikeli gaz ve toz bulutunun içinden geçtikleri belirtiliyor.
Los son anda tehlikeyi fark edip Gusev'i uyarıyor ve hızlanarak kurtuluyorlar.
Sonunda dünyaya dönüyorlar ama.
Evet ama inişleri pek yumuşak olmuyor. Amerika'da Michigan Gölü yakınlarına çakılıyorlar. Takvimler 3 Haziran 1925'i gösteriyor. Yani Mars'tan ayrıldıktan yıllar sonra dünyaya varıyorlar. Zamanın göreceliği yine kendini göstermiş.
Tabii bu dönüşleri büyük bir sansasyon yaratmıştır.
Hem de nasıl.
Peki dünyaya döndükten sonra hayatları nasıl devam ediyor? O başlangıçtaki zıtlıkları, Los'un içe dönüklüğü, Gusev'in dışa dönüklüğü, dünyadaki yeni yaşamlarına nasıl yansıyor?
Bu zıtlıklar daha da belirginleşiyor. Gusev tam beklediği gibi bir kahramana dönüşüyor. Röportajlar veriyor, Mars'tan getirdiği değerli taşları satarak zengin oluyor, karısı Masha'yı lüks içinde yaşatıyor.
Tipik Gusev.
Aynen. Hatta işi abartıp Mars gezegenine asker sevkiyatı yardımlaşma ve dayanışma derneği bile kuruyor. Yani dünyadaki yeni düzene mükemmel bir uyum sağlıyor.
Peki ya Los?
Los ise tam tersi bir yolda ilerliyor. Tekrar Petersburg'a dönüyor, bir fabrikada sıradan bir mühendis olarak çalışmaya başlıyor ve tamamen içine kapanıyor. Aelita'nın hatırası, Mars'ta yaşananların travması, özellikle o devrimin kanlı yüzü ve kaybettiği aşkın acısı onu asla terk etmiyor. Metin onun gözlerindeki şu dünyada yaşayan hiç kimsenin görmediği şeyleri gören tuhaf bakışları özellikle vurguluyor. Çok hüzünlü bir tablo.
Ve romanın sonu, o radyo istasyonundaki sahne gerçekten unutulmaz, çok güçlü ve belirsiz bir final.
Evet, kesinlikle akılda kalıcı ve yoruma çok açık bir son. Soğuk, karlı bir kış gecesi Gusev Los'u bulup bir radyo istasyonuna götürüyor. İstasyon bir süredir Mars yönünden gelen gizemli, şifresi çözülemeyen ama düzenli ve güçlü sinyaller almaktaymış.
Mars'tan sinyal mi?
Evet, istasyon şefi Mars'a giden adam olarak Los'u özel olarak davet etmiş. Los kulaklıkları taktığında sessizliğin içinden milyonlarca kilometrelik uzay boşluğunu aşarak gelen incecik bir ses duyuyor. Aelita'nın sesi.
Aelita'nın mı? Ne diyor?
Bir fısıltı, bir yakarış gibi. Neredesin, neredesin, neredesin aşkım?
Vay, çok etkileyici. Bugün sizinle Aleksey Tolstoy'un Aelita'sından alıntılar üzerinden Kızıl Gezegen'e uzanan hem bilim kurgusal hem de derinlemesine insani bir yolculuk yaptık gerçekten.
Evet.
Yani erken bir dönemde yazılmasına rağmen zamanın göreceliği gibi cesur fikirleri, çökmekte olan bir uygarlığın o melankolik portresini, devrimin yıkıcılığını Ve tüm bu büyük olayların ortasında filizlenen aşk, kayıp, umut ve umutsuzluk gibi zamansız temaları konuştuk.
Evet, metinlerin de işaret ettiği gibi bu romanı sadece bir macera olarak değil, aynı zamanda dönemin o Oswald Spengler gibi düşünürlerinin Batı'nın çöküşü teorisiyle bir tür edebi diyalog olarak okumak da mümkün aslında.
Doğru.
Atlantis mitiyle kurulan bağlantı, Magat Stil'in örneğinde olduğu gibi ilerlemenin aynı zamanda nasıl bir yıkım getirebileceği meselesi, Gusev'in temsil ettiği devrimci enerjiyle Tuskub'un temsil ettiği o yozlaşmış eski düzen arasındaki çatışma gibi katmanlar eseri daha da zenginleştiriyor bence.
Kesinlikle. Ve tabii o muğlak son. Aelita'nın sesi gerçekten mi Mars'tan geliyor? Yoksa Loz'un o dinmek bilmeyen özleminin belki de artık zihninin bir oyunu mu?
İşte o soru havada kalıyor.
Bu, aşkın ve insan ruhunun mesafeleri, zamanı, hatta ölümü bile aşabileceğine dair kırılgan bir umut mu? Yoksa ulaşılamayan bir sevdanın sonsuza dek sürecek trajik yankısı mı? Tolstoy'un bu neredeyse 100 yıl önceki vizyonu, günümüzün uzay keşifleri, başka uygarlıklarla temas kurma hayalleri ve kendi uygarlığımızın geleceği hakkındaki endişelerimizle nasıl bir köprü kuruyor? İşte bu sorular belki de sizler için bir sonraki düşünme egzersizi olabilir. Bizimle bu derinlemesine sohbete katıldığınız için çok teşekkür ederiz.